Kızlar şöyle videoya başlamadan önce size halımı göstereyim. Bambuslu. Çünkü biraz sonra Azat her yeri dağıtacağı için şimdiden göstereyim. <laughs> Mısır yiyor. Bunun aynısını biliyorsunuz oturma odasına, aman girişe, koridora da sipariş etmiştim Amazon'dan. Amazon sayfama da ekleyeceğim zaten, var orada bakarsınız. 95 euro muydu neydi ama gerçekten çok güzel bir hasırı var değil mi Azat? Azat da bakıyor. Kirli. Mısır mı yiyorsun sen? Heh, hadi ye. Ya anne yemek yapacak. Bakın girişimdeki de böyleydi. Hı. Şu şekil, bu da koridorunki. Oraya pantolon asılmış. Normal Türk evi kapılara mutlaka bir şeyler asarız. <laughs> Ya yıkanmış yorganları kurutma var ama yine de illa asarız. Hey! Narin ne istiyorsun yine sen? Tamam hadi anne hemen video başlayacak. Çabuk Azad'ım. No no. Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. Sara sen de hoş geldin.
<laughs> Tamam, avokado yiyecektim.
Ha. Umarım iyisinizdir. Yarın pazar. Ben de bu yemeği hemen yapayım dedim. Çok kolay bir yemek yapacağım sizlere. Biliyorsunuz zaten bütün fırın yemekleri çok basit ve hıp hızlıca oluyor. Atıyorsunuz fırına. Ben de dedim ki bari çekeyim. Sizlere de fikir olur ya da yaptınız mı bu şekil bilmiyorum. Ama biliyorsunuz ki ben fırın yemeklerini kafama göre karıştırıyorum, <laughs> ediyorum ve fırına sürüyorum. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz kızlar? Bakın bir.
Ama bu yeni tahta mı?
He.
Alayım mı?
<laughs> Şöyle dev bir kabak var. Şimdi dersiniz ki sizce Narin Hanım bu kabakla ne yapacak? Sana böyle bir profil resmi yapayım da.
Acayip büyük. Oh my God. Aynen.
Bunu bana Bosnalı komşum getirmiş, dev bir kabak.
Maşallah, maşallah.
Gerçekten Bundan kesinlikle 15 kabak çıkar.
Ben de tüm aile hangi kabak türünü yemek istiyorsa onu yap.
Yok canım, işim yok da herkesin gönlüne göre kabak pişirecekmişim. Ben bir çeşidini yaparım, isteyen yer, isteyen yemez.
Ne yapıyorsun ki?
Fırına süreceğim çok güzel bir şekilde.
Etli mi?
Tavukla beraber. <laughs> Evet yani basit dediğim gibi hemen yapalım. Biliyorsunuz alışverişte de ıspanak almıştım. Onu da çok soran olmuştu ki ıspanak yemeğini nasıl yapın, Narin abla çeker misin? Çok basit bir yemek aslında. Yarın da onu çekin bari ya Sara. Ispanağı.
Avokado kızarmış.
Nereye kızarmış?
Baksana kırmızı olmuş.
O renkleri öyle oluyor. Bazen yeşil oluyorlar, bazen de kırmızı oluyorlar Sara. Neyse hadi gelin bir benim yanıma gelin de beraber size malzemelerimi göstereyim.
Ondan sonra da beraber yapak. <laughs> Şöyle görmüştünüz zaten.
Çekeyim mi?
Çeken mi beni? Hadi azıcık çek kız Sara, madem buradasın. Hadi çek ananı kız Sara.
Yok, yok.
Dur Sara beni çekecek kızlar. Çünkü niye biliyor musunuz?
Avokadomu göstereceğim.
Aa, biri beni çekince daha iyi çıkıyor kızlar.
Hı, şimdi.
Kameracı bende misin?
Evet.
<laughs> Öncelikle battal bir kabağımız var. Aslında ben bunu <laughs> ıspanakla yapacaktım.
Acayip büyük.
Bu şekilde aynı ıspanak kullanacaktım. Ama Sara ıspanağı sevmiyor. O yüzden kabağı tercih ettim. Ispanağı da yemek olarak seviyor kızlar, içinde bulgur olunca.
Yoğurtlu seviyor. O şey ama o köy cacıkı değil mi?
Değil mi? Yok, ıspanağı öyle yiyorsun ama başka şekilde yemiyorsun Sara.
Ona bayılıyorum.
Ondan sonra şöyle tavuk göğüslerim var. Bunları kızartacağım. Kızlar bunları önceden sabah çıkartmıştım biliyorsunuz, tavuk eti hızlıca kötü olabiliyor. O yüzden çıkarır çıkarmaz hemen donu açıldı. Ben de karabiber, tuz yaptım. Buzdolabına indirdim. Hani biraz böyle kendini çeksin diye. Tabii ki böyle yapıp ya hazırlamanız gerekmiyor. An dakikasında da yapıp.
Bu hepsini mi pişireceksin şimdi?
<laughs> Hepsi çok Sara. Kim yiyecek? Kaç kişiyiz zaten?
He.
Ha, şöyle kabak var. Ondan sonra malzeme olarak şöyle 2 tane kapya biberim var. Bir tane domatesim var. 3 tane soğanım var. Bol soğan ve sarımsaklı olacak. Bir de zencifilim var, olmazsa olmazım. Az bir şey kullanacağım zaten. Sıvı kremam var. Derseniz ki Narin abla biz sıvı kremayı nereden bulalım? Şimdi evde sıvı krema yok. Evde domatesiniz vardır mutlaka. Geçen hani fasulyeli videom vardı ya. O domatesli sos yapmıştım. O aynı sosu da bunun üzerine yapabilirsiniz. Kızlar zaten demiştim size, o sosu istediğiniz şeye kullanabilirsiniz. Şurada da baharatlarım var Saracığım kurbanım. Kekik, karabiber, vegeta ve tuz. Hepsinden birer çay kaşığı aldım. Fazla dikkat edin tuza falan. Hadi bakalım başlayalım. O zaman ilk tavuklarımdan başlayayım. Saracığım bunları kızartacağım kızlar. Bakın isterseniz bu yemeği hiç kızartmadan da yapabilirsiniz. Hani tavukları çiğden de yapabilirsiniz. Ama ben önceden mühürlenmiş tavuk seviyorum fırın yemeklerinde. Tabii ki bazen ben de çiğ yapıyorum. Her şeyi bir karıştırıp fırına sürüyorum. Ama bazen böyle özel yemek yaptım mı özel diyorum bir de işte. Bana göre özel yani. <laughs> Kızartıp ondan sonra şey yapıyorum, fırına sürüyorum. Az bir sıvı yağ ekleyeceğim buraya. Çok az. Çünkü istemiyorum fazla yağlı olsun. Heh. O buna yeterli. Bunları burada çık çık kızartacağım. Bu ısınana kadar kabaklarımızı ne?
O yeni mi? Şu cımbız gibi.
Şu yok, mutfak pinzettiler. Bir tane vardı, o eskimişti.
He.
2 tane yeni sipariş etmiştim.
Yeni yeni. Diyorum ya yeni mi?
He. Bir de düzü var. Öbür bir tane daha var. 3 tane oldular.
He.
Amazon'dan aldım kızlar. Merak ediyorsanız orada Amazon sayfam var zaten. Ekliyorum oradaki eşyalarımı. Sana balık kızartmıştım ya.
O manga sakın o yağ deme.
Bu yağ. Çünkü hani ilk bir kere kızarttığım için atmıyorum.
Vallahi de. Turuncu.
Bir iki kere daha kullanırım, ondan sonra atıyorum. Çünkü bir defada kızartıp da çöpe de dökmüyoruz kızlar. Bizler restoran değiliz. O kadar para yazık yani ya.
Oraya koydum. Evet, kabakımızdan başlayalım. Aslında bunlar normal bizim bildiğimiz küçük kabak olsaydı yuvarlak yuvarlak kesecektim. Ama bu battal kabak olduğu için ortadan böleceğim. Aslında güzel olur ama çekirdekleri var bunun, almam lazım o yüzden.
Hı hı. İyi mi çıkmış içi?
Ne o bileceğim, inşallah tadı güzeldir. Gerçi sade tahta, tahta diyorum, bahçe şeyi. Ne dedin Can?
Yağından altı açık.
Ha, et kızartacağım ya tavuk. Ben de dedim sana.
Kabuğunu soyacaksın mı?
Yok Sara, soymuyorum kabakta.
Valla.
Kabağın kabağını niye, aman kabuğunu niye soyayım çocuğum?
Niye şerit şerit soy?
Öyle de olabilir. Ama böyle yeşil kalsın istiyorum içinde.
He.
Ha, şöyle çekirdeklerini alayım. Baya da aslında kartlaşmış.
Bence de çünkü çok beyaz.
Bu ah Mirella. Bu bosallar var ya böyle zepseler.
Şimdi balkondan duyacak.
<laughs> Mirella balkonda mı?
Bilmiyorum.
Bağırayım bir. Bunlar var ya ne yapıyor kızlar biliyor musunuz? Kabaklar, zepseler iyice bayatlaşana kadar duruyor. Kartlaşana kadar. Biz Türkler de hemen taze tazeyken koparıp pişiriyor. Onlar böyle iyice irileşmesini sağlıyorlar. Ben hemen şunu alayım.
Böyle içini doldurup da pişirebilin.
Her çeşit ne isterseniz onu kabak yemeği yapın. Doldurun. Az az kesip kızartma yapın. Canınız ne istiyorsa onu yapın. Ben şöyle şöyle iri büyük büyük keseceğim. Şu pazardan almıştım. Şöyle bundan keselim bari. Süslü olsun. Sara dedi.
He.
Şeyini kesin bari süslü olsun. Sara.
He. <laughs> Bu kalın olur.
Kalın olsun işte.
İçi iyi olur.
Çiğ olmaz Sara, kabak hemen pişen bir yemektir. O yüzden ince yaparsanız hemen dağılır yemeğinizin içinde. Çünkü tavuk da var, pişmesi lazım.
Turuncu kabak özledim.
Kabak ha.
Şekerli.
Bal kabağını mı?
Özledim.
He. Bakın şöyle kestim.
Sonbaharda geliyor.
Ondan sonra güzelce yıkayalım. He, o hepsi de geliyor.
Vallahi.
Bu sefer çok alalım Sara. Geç ikimiz yiyoruz da.
Hı. İkimiz mi?
He.
Niye?
Yo şeyi kabak, bal kabağını ikimiz seviyoruz.
Ha, turuncudan.
Bunu şimdi 4 kişilik bir yemek yapıyorum. Kadir arkadaşlarıyla gezmeye gitti.
Aynen.
Şöyle.
Azat da yatıyor.
Azad'ı da evet kızlar görmüştünüz zaten, kendini perişan etmişti. Duş yaptırdım.
Ama acayip tatlı ya.
Ablası, uy yağımı sar, gel buraya gel.
Vallahi.
Hı. Şöyle yağımız ısındı kızlar. Güzelce kızartalım. İşte insanın kameracısının olması da güzel kızlar kızlar. Ben şimdi orayı kapatıyordum, bir oraya yetişiyordum. Ya artık ne yapayım?
Çekerim çekerim.
Yani biraz evdesin.
Aynen zaten.
İşmiş bulana kadar çek bari.
Fazla da değil. Böyle biraz bir mühürlensin her iki tarafı. Ondan sonra alalım geri şeyimize, tabağımıza. Tahta Sara.
He, kaymıyor, ben de fark ettim.
Ayaklarında şey var. Bunu Lidl'den almıştım ya kızlar, alışverişler videosunda görmüştünüz. Altı şeyli lastikleri var. Biraz öbür taraflarına.
Tavuk çabuk pişiyor.
Tavuk çabuk oluyor. Ben sadece bunu böyle mühürleyiyorum diyorlar Türkçesinde.
Ha.
Tabii ki fazla yapabilirsiniz. Siz evinizin sayısına göre ya da misafirleriniz gelecekse onların sayısına göre yapabilirsiniz. Ben bunun yanına makarna haşlayacağım. Düz, düz sade makarna.
Mantı mı?
Bu pişirdiğim yemeğimde makarnamın üzerine indireceğim.
Üstüne zencefil yağı mı döküyorsun?
Ha, zencefilli yağ. Onu işte zencefil katacağım.
He, o çok güzeldi.
Hazır zencefilim var taze. Yağ yok yine, bitti de.
Bir de salata yeriz yanına.
Evet, vallahi yaparsanız yersiniz. Ben yapmam.
Evet.
<laughs>
Ben salatasız yemek sevmiyorum.
Ben şimdiden söylüyorum Sara. Aha söylüyorum. Çünkü benim için bu yemeğin yanında salata olsa da fark etmez, olmasa da olabilir.
Ya da cacık mı olur buna?
Çünkü zaten yeşillikli ya.
Salata olmazsa olmaz.
Ama cacık yapabilirsin.
Cacık, he.
Yoğurtlu cacık daha hoş durur. Bence yeşil maruldan.
He.
Şunlar.
Çok güzel çıkıyor.
Kızlar bakın böyle tostumu aldım. Üstünü de kapatıp şöyle az bir şey olsunlar. Yansın üstüne. <laughs> Bu arada tavuklarım da kızardı. Bak Sara tavada pişirdiklerim de şöyle. Hani ben istiyorum ki böyle çizgiler oluşsun içinde. Yoksa kızartmamın amacı o.
He.
Hani yemekte içinde güzel görünsün. Şu şekilde evet. Kızlar ben dibine yağ dökmedim. Çünkü zaten tavam yağlıydı. Görmüştünüz, tavuk kızarttıydım. Şöyle az bir damla zeytinyağı içine ekleyebilirsiniz eğer tavada kızartacaksanız. Tavada daha hızlı oluyor. Tosta ekledim de bizim tost biraz hakkın rahmetine kavuşmuş herhalde. Hiç ısıtmadı. Ben de geri tavaya döktüm hepsini. Burada kızarttım. Şöyle az bir şey sıvı yağla bakın. Şu şekilde kızarttım güzelce. Hadi bakalım.
Hmm.
Sonra bunu
Böyle avokado bir de sos falan. Salata gibi.
tadına bakın bari.
Tadı çok güzel. Bir de salata sosu koydum. Tadı güzel valla. Görüntüsü biraz ezildi de. Tadı güzel.
Yok güzel olmuş. İçine peynir de güzel olmuyor muydu Sara?
Böyle eşki tuzlu. Yok ya benim sevdiğim peynir.
Ya beyaz peynir değil mi?
He. Bir de ya almamışsın.
Ya beyaz peynir lüks abi. <laughs> Zaten. Evet, şimdi hemen soğanlarımızı doğrayalım. Bunlar hazır. Gösterdim zaten size. Güzelce kızarttım. Şöyle soğanlarımızı falan da doğrayak. Soğanları da şöyle ikiye böleceğim kızlar.
Onları da mı kızarttın?
Yok onları kızartmıyorum Sara, korkma. <laughs> Kabaklarla tavuğu sadece kızarttım. Sara hoş dursun diye. Yoksa tamamen çiğden de yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Soğanları da ip ince yapmanıza gerek yok. Biraz kalın kalın şöyle doğrayın gitsin.
Şöyle bir tane de kırmızı soğanım var.
Lila.
Evet. Ben ona hep kırmızı soğan diyorum. Mor soğan <laughs> olur.
Valla. Kırmızı lahanaya da
Ve kırmızı lahanaya da hep diyorum kırmızı lahana.
ben lila lahana diyorum.
Şöyle 2 yaprak kadar zencefilim var taze. Yağınız varsa bir tatlı kaşığı kadar zencefilli yağ kullanabilirsiniz. O da aynı işlemi görüyor.
Onu yapalım yine. O yağda.
Yapıyorum hep de bitiyor Sara. Küçük küçük şişesi yapıyorum kızlar, hemen bitiriyor.
Onlar çok güzel oluyor yemekte.
Çünkü uzun kalmasını istemiyorum. Tadı bozuluyor.
En çok neyde beğeniyorum biliyor musun? Hani şlaksaneli gemizeli mantı yapınca içine koyuyorsun ya.
Şimdi yine makarnama ekleyeceğim biraz.
Aynen.
Şöyle iyice dövün. Paprikalarımızı da doğrayalım. Şöyle yuvarlak yuvarlak doğrayın gitsin. Tahta niye öyle deli gibi ses çıkartıyor? Ha?
Yeni ya.
<laughs> Allah Sara yeni diye mi ses çıkarıyor sence?
Ee?
<laughs> Şöyle sarımsaklarım vardı. Öbürü nerede Sara? Kaçtı mı kız yoksa? Vallahi öbürü gitti.
Aa şurada.
Birinin ağzına girer koca sarımsak.
Vallahi.
Şunları da şöyle şey halinde doğrayın. İnce ince. Ben bu Japon sarımsaklarını hep kullanıyorum ve tatları çok güzel kızlar. Azat da bu arada hemen uyudu.
Turşu kuralım anne.
He, turşu kuralım.
Turşu kur. Acayip canım çekiyor vallahi.
Tamam.
Şahise yenge verecekti bana turşu, hep unutuyor.
He, Şahiste verecekti, Türkiye'ye gitti.
Vallahi.
Gelsin de Allah ondan. Biz de yaparız geçi de.
Aynen, çok güzel, onun turşularını çok seviyorum.
Şöyle bir tane de domatesim var. Domatesi de öyle şu şekilde dilimlerde doğrayın.
Bazıları der şurasını niye kesmedin?
Domatesi mi? Bazen valla kesiyorum, bazen de kesmiyorum. Diyor kimi doktor diyor orası sağlıklı.
Kimi diyor ki oraya, bazıları da diyor oraya mikroplar birikiyor.
Kimi de diyor ki bütün vitaminler oraya birikiyor.
Aynen.
Hangisine inanacağım? Valla bana kafama.
Ben de yiyorum, hiç fark etmiyor.
Ama çok kalınsa kesiyorum tabii ki de.
Aynen.
O çok küçük ince bir domatesti. Aha, Azat yine ağlıyor yine.
Yazık ya. Ağlıyor bebek işte anne, yeni uyandı.
Uykudan uyandı ya. Azat! Bak anne sana hami hami yapıyor Azat.
Çok güzel gözüküyor. Çok yiyesim geldi.
Ben bir Azat'a bakayım da Sara geleyim.
Tamam. Ben dizerim, sen git.
<laughs> Şöyle dizdim, hemen soğanlarımı dizeceğim üzerine.
Ne?
Şöyle serpiştirin üstüne.
İyi tadı hiç yok bunun.
O zaten meyveli simiş Azat içine almıştı Kadir herhalde.
Geri dolaba koydum.
<laughs>
Git ver ikisini.
He, Azat'a versene simiş. Şöyle dizin. Güzelce sarımsaklarımızı da. Güzel renkli bir yemek oluyor değil mi Saracığım?
Hı hı.
Ben valla severim. Kabağın her şeklinde seviyorum. <laughs> Şöyle. Şu zencefilimden de ekleyeyim. Şöyle. Domatesleri de Allah.
Öbür kalan kabağı da bir kere şey yapak çanakta etli.
He, yemek yapalım onu da, normal kabak yemeği yapalım.
Ay canım minik kuşum.
Ne alıyormuş? Asar'ın avokadosunu yesin.
Aa, avokado.
Avokadonu gördü.
Al ye ye ye.
Hadi hami yap.
Yiyebilirsin.
Çatal versin anne sana.
He, ben de yesin.
Dur ablası annesi.
Allah aşkım.
Al. Al götür hami yap. Al.
Hadi avokado ye Azat.
Götür avokadoyu ye.
Azat çok seviyor avokado.
Al. Ablası gibi. Yo alıp telefonla konuşuyormuş Sara.
Çok tatlı.
Şimdi ne yapıyorum? Tavuklarımı da üstüne ekledim. Yani bu yemek yenmez mi değil mi kızlar? Diyorlar ya yeme de yanına yat. Sara baya 4 kişilik baya yine çok oldu. Ama kabaklar pişince var ya kızlar küçücük oluyorlar.
Vallahi. Öbürsü gün de güzel oluyor. Yemek.
Yersiniz. Bu tavuğun kalan suyunu da şöyle dökmüyoruz.
Yani çöpe gitmiyor.
İçine dök süzülen suyunu. Ben böyle fırın yemeklerini çok severim. Çok da hemen hızlı oluyor kızlar. Hemen valla. Kabakları da öyle kızartmazsanız 5 dakikalık bir yemek. Ama bence yapın çünkü çok güzel oluyor. Biraz sıvı yağla tavada.
Güzel koktu yemek, tavuk pişirdi mi?
Pişti ondan.
Anladım. İçecek vermedi mi Simiş sana?
Verdi de içmiyor herhal ablası. Hı. Şunu da üzerine döküyoruz şöyle.
Dur dur, güzel çekeceğim.
Ha. Şöyle. Dur yazık. Bunu az bir şey suyla çalkalayayım.
Aynen.
Normalde yapmıyorum, su katmıyorum ama şunu yazık altında hep baharatları altta kaldı.
Bak süt de var içinde de.
<laughs> Sıvı krema bu.
He.
Kurbanı. Alo. Ay annesi kurban olsun ciğerlerine. Evet. Az bir tuz da serpiştirelim üzerine. Sonra tuzuna bakacağım zaten.
Ye ye.
Şu zepseleri ekledim ya Sara. Bazen tuzunu emmiyor. Bu şekilde yemeğimiz fırına gidecek.
Hadi bakalım.
Evet. Hadi bakalım fırında güzel güzel piş. 200 derecede yavaş yavaş pişsin kızlar. Zaten anlarsınız, alttaki kabağı kontrol edeceğim. O pişti mi demek ki pişmiştir. Biraz dursun şöyle bir 15 dakika kadar. Ondan sonra da 220 yapacağım derecesini. Güzelce pişsin. Ondan sonra makarna haşlarız. Onunla birlikte yeriz değil mi Saracığım? Azat da bakıyor ya. <laughs> Hadi bakalım sonra görüşürüz. Kızlar şöyle derecesini 220'ye getireceğim şimdi.
Pişmeye başlasın. Dur, bu kaç oldu? 220. Neyse, şöyle. <laughs> O 220'ye getirdiğim zaman üzerine böyle kağıt yaptım. Islatıp buruşturup üstüne yaptım. Tavuklarım kurumasın diye. Yavaş yavaş pişsin. Hadi bakalım. Kızlar yemek pişene kadar hemen o zencefilimi bir kaşık yardımıyla soydum. Bolca sarımsak içerisine attım. Yani o büyük sarımsaklardan. Ve hemen şu vırtlanda vırtlayacağım, şöyle göstereyim. Belki kanalıma yeni gelenler varsa görmemişler. Çünkü bu benim kanalımda var aslında zencefilli yağ. Ama sonradan gelenler için yine göstereyim. Bunu bununla iyice vırtlıyorum. Üzerine de zeytinyağı dökeceğim. Kapağını kapatıp buzdolabına indireceğim. Yaklaşık bir hafta 10 gün kullanabilirsiniz. Her yemeğinize bir tatlı kaşığı bu yağdan ekleyin. Gerçekten hiçbir şekilde zencefil kokusu gelmiyor ve yemeklerinize de çok güzel bir aroma veriyor. Garanti veriyorum. Yani gerçekten güzel bu.
Bilmiyor musun sizin ya? Ben ağlayacağım.
Evet bakın şu şekilde püre haline getirdim güzelce. Küçük bir şişeme aktaracağım. Üzerine de zeytinyağı dökeceğim kızlar. Evet kızlar bu şekilde bakın. Zencefilli yağım hazır. Daha küçük bir şişeye alabilirdim ama kaşık kolaylıkla girsin diye bunu aldım. Çünkü öbür şişem çok küçük. Bu şekilde yani. Şöyle üzerine de zeytinyağı doldurdum. Gerçek zeytinyağı kullanın bu arada, çok önemli. Çünkü daha güzel oluyor ve daha uzun kalmasını sağlıyor. Dediğim gibi 10 günü geçmesin kızlar, yoksa bozuluyor. Normal buzdolabına indirin ve kullanın. Ben hep her hafta neredeyse böyle taze yapıyorum. Hadi bakalım. Evet, bakın kızlar yemeğim de bu şekilde pişti. Çok enfes duruyor gördüğünüz gibi. Heh. İsterseniz tavukları alta dizersiniz. Size kalmış ama ben bu şekil seviyorum. Hani biraz tavuklar böyle grill gibi kızarsın diye. Makarnamız da burada hazır. Hemen bir sunum tabağı yapayım. Ondan sonra videomuzu burada kapatalım. Bakın bir de kısık ateşte piştiği için zaten böyle bolca suyu da var. Zaten o suyundan da 2-3 kaşık makarnamın üzerine döküyorum ki böyle daha sulu sulu olsun. Üzerine biraz da susam serpeceğim. Ondan sonra servise hazır. Evet, bu şekilde sunum tabağı yaptım kızlar. Ve görüyorsunuz çok enfes ve lezzetli duruyor gerçekten. Şimdi hemen tadına da bakalım. Şöyle.
Gerçekten iştah açıcı değil mi? Evet, şimdi kamera Sara'da. <laughs> Hemen tadına bakalım değil mi Sara'cığım?
Güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor.
Evet, bakın. Zaten makarnamız da enfes zencefilli.
Aa, afiyet olsun Azat Paşa.
He, Azat makarna yiyor Sara. Sara.
İkinci tabağını yiyor.
<laughs> Hey.
Ya benim geleceğim.
Aferin. Hey. Ma yiyorsun, tamam.
Şöyle yerde.
<laughs>
Azat güzel mi? Azat schmeckt's da.
Ya. Çok lezzetli. Ama bu kabak çok kart. Zaten büyük. Tadı güzel gerçekten.
Az olan şeyin tadı daha güzel oluyor her zaman. Değil mi?
Makarna zaten güzel.
Bu kabak büyük ya.
<laughs> Şöyle bir de tavuğun tadına bakalım. Tavuğumuz da zaten pişti değil mi Azad'ım? Evet, hepsi beraber eşsiz gerçekten çok muhteşem oluyor.
Azat!
Hani şey yerine başka bir şey de yapabilirsiniz makarna yerine.
Ayağımın altına yatmış. Azat. Azat ezeceğim seni şimdi.
Azat.
Ayağımın altına uzanmış.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki her türlü kabaktan yapabilirsiniz. Ben kendim şahsen
Azat! Anne beni itekliyor.
en çok o beyaz kabakları seviyorum. Kızlar, o hani açık renkli olanlar var ya. O kabaklar bütün yemeklere çok güzel oluyor. Bunlar da güzel ama bu kuyu kabakların bazen içerisinde acıları çıkıyor ve onlar hiç güzel olmuyor.
Suya koyacaksın galiba.
Kabağı zaten su iyice su mu çeksin sonra?
Ya.
<laughs>
Azat'a bakın bakın ne yapıyor ne yapıyor. Aa Azat.
Evet, bir videonun daha da sonuna geldim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Birbirinize iyi bakın, birbirinizin kalbini de kırmayın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere diyorum. Bay bay.